Sen benim yaradandan ötürü yaradılanı sevişimsin. Bir adım gelene 10 adım gidişimsin ve herkesi olduğu gibi kabul edişimsin. Sen benim yalandan ve sahteden kaçışım, riyadan bıkışım, gerçeği arayışımsın ve nihayet doğrunun tadına varışımsın. Ve nihayet doğrunun tadına varışımsın. Sen benim haksızlığa ve zulme baş kaldırışımsın. Mazluma kucak açışım, zalime düşmanca bakışımsın ve mağdurdan yana tavır alışımsın. Sen benim bugünüme şükür ve yarınıma dua edişim, azla yetinişim, çoğa göz dikmeyişimsin ve kapanmayan avuç içimsin. Ve kapanmayan avuç içimsin. Sen benim hayat ve kaderle inatlaşmam, ekmek için kavgam, bitmek tükenmek bilmeyen davamsın ve zorluklara karşı yılmayışımsın. Sen benim menfaate ve çıkara tepkim, almak için verene öfkem, ille de karşılık bekleyene lanetimsin ve alayına isyan edişimsin. Sen benim ahlaksızlık ve yozlaşmayla mücadelem, para için kendini satana küfredişim, başkalaşana verip verdirişimsin ve eskiyi özleyişimsin. Sen benim duygusal yaratılışım, en ufak şeyi kafama takışım, kolay unutmayışımsın ve bundan bir türlü sıyrılamadığımsın. Sen benim sonsuz sadakatim, merhametim, hissiyatım, şefkatimsin ve aman diyene yüz çevirmeyişimsin. Sen benim her şeye rağmenim, asla pes etmeyişim, başımı öne eğmeyişimsin ve ümidimi yitirmeyişimsin. Sen benim yaşama ülküm, namusa olan düşkünlüğüm, namussuzluğa küskünlüğüm ve gururum, onurumla olan bütünlüğümsün. Sen benim karakterim ve kişiliğim, objektif fikrim, subjektif hissimsin ve hayata bakışımsın. Sen var ya, sen var ya, benim her şeyimsin, benim her şeyimsin. Benim her şeyimsin.